Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte M yirmi dört S S atıyoruz. Bir tane çocuk meydan okuyanlar diye bir seri açtım arkadaşlar, yeni daha. Meydan okuyanlarla V S atıyoruz. Yenilebilirim.
The blue team has scored for the first time!
Of of. Sırf bu vuruş için atarım ben bu videoyu. Yenilsem de atarım, yenilmesem de. Sen yenilsem de atıyorum da. Çocuğu çok da yenmek istemiyorum. Bir tane oda kartı varmış. Benim oda kartım da bittiydi. yedi günlük de bitti. Hepsi bitti. Yani çok da yenmek de istemiyorum. Uf uf. Ben bir şöyle kalkayım, kanalıma abone olun, like atın. Bayağıdır video atamıyorum. Onun için de sizlerden özür diliyorum. Çocuk güzel oynuyor. Allah. Hadi ama ya. yedi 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 ölmedi. Şerefsizlik yapma kardeş bak. Bana hep böyle yapanlar ölüyor. Of. Of. Böyle çok güzel oynuyor.
Marked a location.
Ya ben olsun. Ben olsun. Havada vururdum da. Oha, pink var, pink var, pink, pink, kaç kaç kaç, pink var. Kaç, pink var, kaç kaç kaç. Abi ya. Oha.
Nice shot!
Öl, ölsün bir zahmet ya. Hı.
Reloading! Cover me! No mercy!
F F F. Tutuyorum ya, ne yapayım.
Dead!
Of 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 of.
Expired!
Oğli. Aha öleceğim. Bak. Kardeş yaptığın ayıp. Yumruk atacak, yumruk atacak.
Ne yaptı o? Ya yaptı bunu deme. Ama şerefsizsin sen. Anana sövmüyorum, şerefsizsin. Aman arkadaşlar sövdüğüm için özür diliyorum. Hmm. Yani yaptığı çok büyük bir ayıplık. Tabanca yoktur. Ellerim ıpıslak oldu. Yallah. O, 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 o hareketi yapmayacaktım ha. Tabanca çekmeyecektim. Buradan durduk yere çekmiyorum arkadaşlar tabanca. Bir tane sıkınca. Orada şimdi. Uf be. Burada o çocuk sesi gelmiyor arkadaşlar. Geliyor da. Yani ben şu an mikrofonu açarsam hiçbirimizin sesi gelmez. Nereye pustun da? Pusudu. Oha. Oyun. Oyun yok. Aha, A V M'yi almış mal ya. Oynamayı bilmiyor A V M'yi daha. Alıyor. Bir bebeğin ya ikimizin o bebe yüzünden benim oyunun M S çıkıyor ya. Oha. Oha. Abo. M S'im yok arkadaşlar. Var ama yani o kadar yedi yüz sekiz yüz değil. Bu M S de olmaz. Oynayamam ben. Oynarım ama kasi. Ya. Of. Bak bu böyle çıktı az önce. Ben sizi gördüm.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oto mu çekti? Bebe galiba oto çekti. Hos. Ya ben duvar arkası sevmiyorum. Şimdi. Bile bile arkadaşlar ölüyorum ya. Bir farklı emmeyi düşünüyorum. Oha. Al o silahını şimdi üstüne tükür. Anlayan anladı, anlamak isteyen anladı. Anlamak istemeyen anladı. Anam. Ooo, the comedy. Velet. Vay velet vay.
Ananı. Au. Gel buraya şimdi.
Dead.
Hadi.
Reloading.
Ya şimdi için çekmiyorum arkadaşlar. Sinirime gidiyor benim bu olay. M yirmi dört abi bu silah. Abi ne ya? Üf, çok bayılıyorum ben bu. Çok istedim abone olmayı adam var. Aha.
Target down.
Yallah yallah. Aha. Ya yavşak. Yavşak herif. Diyeceğim, ben de yavşak oluyorum. Çünkü ben de yaptım. Pusarım oğlum, adam ol. Pusarsam çok pis yaparım. Oo. Gevşek herif. Al al al, ne istiyorsun şimdi sen? Ne istiyorsun?
Lan tabanca çekme.
Cover me.
Tabanca çekme diyor ya. Ya baba nasıl duvar arkası sıkıyor. Çıkacaksın ya. Ne yapacağım? Bombayı yiyeceğim. Ananı! Yok! Yok, o beni nasıl vurdu? O beni nasıl vurdu? O beni nasıl vurdu? Kör olanı atayım ben. De. O beni nasıl vurdu? Ana. Kaç kaç kaç. Kör olmayacağım. Görmüyorum şu an hiçbir şey, sadece kayıyorum. Gel gel. Körken hava atıyordum. Şimdi ne? Ana. Ana. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Enemy down.
Oh. Hadi rush rush rush. Biraz biraz.
Reloading.
Ellerim sırımsıplak ya. Sabahtan beri oynuyorum.
The red team leads with thirty seconds left.
Target down.
Hadi. Sen duvar arkası yapıyorsun kardeş. Bir kez de biz yapak.
Dead.
Of of.
Cover me.
Bilerek bir falan yapıyorum gıcık olsun diye gıcık mı? Ben çok inat bir insanımdır. Çok dayak yemişimdir inatlığımda.
Reloading. Kill. Blue team victory.
Ah. Ah. Çok şerefsizim. Şimdi arkadaşlar çocuğun sesi gelmeyecek. Ben size videodan sonra söylerim. Akşam yana gülmedim. Mert'miş çocuğun adı. Eline sağlık, çok güzel oynadı. Videodayım. Av- Bu arada ben Avrupa falan da oynamadım. O yüzden kasmış da olabilir. Sesim gelmediyse eline sağlık dedim. Desem kazanırdım, bilerek yenildim video. Kanka arkadaşlar boş yapıyor. O da o da kart çekiyor.
Aynen.
Aa.
Senin oynayacaksın mı kanka?
Kanka.
Arkadaşlar gördünüz, yenilince bahane bulamadı. Ee, şöyle Mert'miş adı. Ee, arkadaşlar güzel oynadık. Bence ben güzel oynadım. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Atma ya istek. Atma ya. Hadi görüşürüz. Bay bay.